Arkadaşlar hepinize yeni bir videodan selamlar. Bugün sizlere ufak bir uzun yol yapacağım yine. O yüzden bir video çekmek istedim. Biraz acelem var. O yüzden biraz seri gideceğim giderken. Dönüşte biraz şey geleceğim, yavaş geleceğim. O yüzden yakıt tüketimi göstermek istedim sizlere. Afşin'e gideceğim arkadaşlar. Bir hastaneye gitmem gerekiyor. 1.20'de randevumuz var. Saat 12.45. Biz biraz geç kaldık gibi, o yüzden biraz seri gideceğim. Yakıt tüketimini sıfırladım. Sizlere ilerleyen zamanlarda tekrar görüntü açarım ben. Evet arkadaşlar. Acelemiz olduğu için biraz hızlı gidiyorum. Arkadan da Megane sıkıştırıyor bu arada. Az önce geliyordu. Biraz acelem olduğu için hızlı gidiyorum. Ortalamayı 9'dan açtı. Seri gidiyorum biraz. İnşallah yolda da radar yoktur diyorum. Zaten Megane da gelmiyormuş. Biz de yetişiriz büyük ihtimal. Saat kaç şu an?
12.50.
12.50, 30 dakikaya yetişiriz hastaneye. O yüzden TK'ya da böyle gitmiştim ama bu kadar hızlı gitmemiştim ama burada rahat bir yol olduğu için sakin gidiyoruz. Aslında ortalama 8.5'la falan gireceğimi düşünüyorum bu arada. Hiç düşmüyor yani. Şu an baktığınız zaman ortalama ne kadar yakıyormuş bakayım bir. Ortalamayı aynı tutuyor büyük ihtimal. İlerleyen zamanlarda tekrardan görüntü açayım ben sizlere. Arkadaşlar şu an Afşin'e geldim. Şu an girişteyim. 6 kilometre kaldı. Ortalama dediğim gibi 8.5'la girerim dedim. 8.5'la geldim. Dönüş yolunda ben size tekrardan görüntü açarım. Dönüş yolunda yavaş geleceğim zaten. Hani yakıt odaklı geliriz. Baktığınız zaman 8.5 ortalamayla girdim. Seri geldim. 150-180 arası geldim. Hani 180 bir kere yaptım. Ondan sonra bırakmıştım zaten. Baktığınız zaman 8.5 ortalamayla girdik. Afşin'e ortalama hızla gireriz. Hatta şuradan 2 litre yakıt yakmış. Yani baktığınız zaman şey hesaplayalım. 170 kilometre 200'lü burası. 20 kilometre yola 20 kilometreye 1.7 litre yakmış. Burada hesaplamaları ben ekrana yazarım arkadaşlar. Siz seviyorsunuz böyle hesaplamaları. Baktığınız zaman ortalama hıza bakacağım ama ortalama hızı göremedim. Ortalama hız 117 gösteriyor arkadaşlar. Ortalama hızda bilginiz olsun. Dönüş yolunda tekrardan görüntü açarım ben sizlere. Arkadaşlar şu an dönüş yoluna geçtik. Abdullah Mavi'yi de aldım. Bizim has kardeşimi aldım yoldan. Şimdi dönüş yolunda sakin gideceğim. Ne kadar az yaktırabilirim onu test edeceğim sizlere. Ortalamayı sıfırladım. Deli gibi geliyor Corolla arkadan. Onu geçtik. Beni gaza getiriyorlar da ben yakıt odaklı gideceğim için hiç gaza gelen de bir insan değilim bu arada.
Hiç gelmez.
Şimdi ortalamayı sıfırladım. Acaba Elbistan'a kaç kilometre ortalamayla gireceğiz? Sizlere göstereceğim arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda ben size tekrardan video açarım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şu an yola çıktık tam anlamıyla. Sizlere yakıt göstermek istiyorum. Baktığınız zaman 4,5 ortalamamız var. 20 kilometre mi mesafemiz var?
Aynen.
20 kilometre ortalama mesafemiz var. Tahmini 4,5'la girerim diye tahmin ediyorum. Ama kaçta gireceğiz göreceğiz. Hani bazen ışıklara falan da takıldık. Hani bakalım. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız arkadaşlar videoyu beğenip kanala abone olmayı da unutmayın. Yarına güzel bir içerik geliyor inşallah. Abdullah'la az önce bir iddiaya girdik. Onun için güzel bir içerik gelecek kanala. Mesela 3,5 ortalamamız var arkadaşlar. Sakin sakin gidelim bakalım ne kadar yakacak araba. Evet arkadaşlar, şu an yoldayız. Hafif bir yokuşa denk geldim. Şöyle göstereyim sizlere. 3.4 ortalamayla gidiyoruz. Gaza falan basmıyorum. Hani tüplü arabaymış gibi bunu bir kere daha denemiştik zaten. Bir daha deneyelim dedik. Hani baktığınız zaman sunroofunu falan da kapattım. Sis farını falan da kapattım. Sise yakıt sarf ediyor dediler. O yüzden kapatmıştım. Bakalım girişe kadar nasıl yakacağız. Gördüğünüz gibi şu an mesela yavaşladık. 100 sabit gitmiyorum. Giderken 8.5 ortalamayla girdik. Tam hastaneye girdiğimde 7.9'du. Geç kalırız diye de bastım. 150-180 arası gittim. Bir kere 180 yaptım sadece. Evet arkadaşlar, şu an Elbistan'a geldik. Az kaldı. 2.9 ortalamamız var. Baktığınız zaman 190 kilometre menzil gösteriyor. Ortalamamız 0.5 litre yakmış olacak Elbistan'a girdiğimiz zaman araba. Ne kadar yakmış oluyor zaman? 24 lira falan yakmış. 24 TL'ye kaç kilometre gitmişiz? 14-15 kilometreye yakın mesafe gitmişiz 25 liraya. Bence gayet iyi bir değer. Bakalım ilerleyen zamanlarda ne olacak? Arkadaşlar biraz daha yolumuz var. İlerleyen zamanda tekrar görüntü açacağım ben sizlere. Evet arkadaşlar, şu an Elbistan'a geldik. Kalan yakıt 200 gösteriyor. 170'ti çıktığımızda. 3.1 ortalama tüketimimiz var. Yanlış hatırlamıyorsam bir önceki videomda 2.9 dediydi. Abdullah izlediğinde 2.9 mu 2.8 mi öyle bir şeye düşürmüşüm. Hani ben hatırlamıyorum ama baktığın zaman 3 litre ortalamayla geldik. Yani kilometre hesabını ben sizler için yazarım ekrana. Baktığınız zaman gayet güzel. Ortalama hızımıza falan bakalım hatta. Şuradan ortalama hızımız 20 kilometreye yakın mesafe gelmişiz. Ortalama hızımız 65 kilometre. Gayet iyi yakıt tüketimi. 80 sabit gittiğiniz zaman da ortalama 3,5-4 litreye yakın bir şey yakıyor arkadaşlar. Alacak olanlar bunları bilerek alabilirler. Bastığınız zaman ne kadar yaktığını da göstermiş oldum sizlere. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız videoyu beğenip kanala abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.